Arkadaşlar günaydın. Sabah yedi şu an. Erken kalkmaya çalışıyorum. Ve başardım sanırım. Arkadaşlar günaydın. Saat sekiz yaptım. Ancak kendime gelebildim. Duşumu aldım, cilt bakımımı yaptım, saçımı yaptım falan filan. Şimdi programımı hazırlayacağım iki dakika. Ondan sonra hemen ders çalışmaya başlıyorum. Ee, yeni denemelerim bu, uyanma denemelerim bunlar yani. Saçım şu an biraz abartılı duruyor <laughs> olabilir. Hiç makyaj yok suratımda. Ama bu düş- düşecek yani gün içinde. Normalleşecek. <laughs> Biliyorum tuhaf gözüktüğünü biliyorum. Okey. Şimdi paragrafımı çözdüm. Ee, Mehmet Hoca'nın kitabından problem çözmeye devam ediyorum. Şu an hala sayı problemlerindeyim. Ee, her gün iki üç test çözüyorum bu kitaptan genelde. Moduma göre <laughs> değişiyor. Şimdi bunları yaptım. Bunlar benim rutin olarak yaptığım şeylerdi. Ee, bunları hallettim. Saatte bir saat falan sürdü. Bu arada yeni e, olayım kronometreyle çalışmak. Çünkü kendimi takip edemiyordum yani ne kadar verimli çalışıyorum, çalışmıyorum falan. Ben de kronometre aldım. Biraz kullanması, yani bunu çözem, çözmek biraz zordu. Çok karmaşık bir şey. Yani başlatma, durdurma okey. Ama mesela bazen yanlış bir yere basıyorum yanlışlıkla durduracağıma. Ve sonra e, geri alamıyorum. Sonraki saçma sapan saat artıyor, azalıyor. Sonra sıfırlayıp tekrar başlatıyorum falan. Alışacağım inşallah. Yani sadece şu an sadece e, şuna basıp başlatmayı, şuna basıp tekrar durdurmayı ve sıfırlamayı biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Saçma sapan bunu sürekli alarm kuruyorum. Ötüp duruyor. Kapatamadım bunları. Reset atacağım buna ya. Bir YouTube'da bir tane video buldum. Çocuk o kadar detaylı anlatıyor ki ama yine de anlamadım.
Çok da umurumda olmadığı için olabilir. Yani bugün yapacaklarımı söyleyeyim bari. Burada oturuyorken. E, şimdi bunları da tik atmaya bayılırım bu arada. Paragrafımı çözdüm. Paragrafı artı atalım. Problemlerimi de çözdüm. İki test yazmıştım buraya. Bunu ben e, haftalık yaptım bu sefer. O yüzden hemen işaretliyorum. Şimdi e, tekrar matematik çöz- çözmem gerekiyor soru. Ama şu an matematik çözmek istemiyorum. O yüzden e, tarihin kaldığım videosundan devam edeceğim. Bir de soruları vardı onun. Tarih çözerim. Bir iki saat falan daha çalışırım herhalde. Ondan sonra da kahvaltı falan edeceğim. Yani bugün e, ortalama bir yani en az beş saat çalışmak istiyorum. Bir de bugün bir sürü şey yapmam gerekiyor. O yüzden hani sadece ders çalışmadığım için ama yine de çalışacağım. Yani en az bir beş saat görmek istiyorum kronometrede. Bakalım hayırlısı yani. on saat çalışanlara gerçekten hayranlık duyuyorum. Nasıl yapıyorlar? Saygı duyuyorum. Şimdi ben tarih videosunu açacağım. Daha doğrusu konu dinleyeceğim. Ondan sonra da e, not çıkartıyorum tarihte aynı zamanda. E, çünkü şimdi tekrar linç edileceğimi bilerek söylüyorum ki vakit var. Yani bence şu an çalışılacaksa en tam vakti yani. Tam vakti şu an çalışmanın. O yüzden şimdi ben tarih çalışacağım. Öyle kaçtım. Acaba kafam çıktı mı ben bu kadar konuştum da?
Milli alfabeleri.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, ben e, çalıştım. Şöyle göstereyim. E, tarih çalıştım. Tarihin zaten bir videosu iki saat olduğu için yani. E, bir saatte de e, problem çözdüm. Paragraf çözdüm. Arada kahvaltı ettim filan. Evimi toparladım vesaire. Şimdi dışarıda birkaç tane işim var. E, resim kursuna yazıldım. Yay! Hiç derdim yokmuş gibi, hiçbir işim kalmamış gibi. <laughs> Bir de resim kursuna yazıldım arkadaşlar. Kursuna yazıldım çünkü bu sene benim yapmak isteyip yapamadığım şeyleri yapma senem olarak ilan ediyorum. İçimde kalan her şeyi yapacağım bu sene. Ki içimde kalmasın. Dışarıda işim olduğu için bu ders çalışma olayını bırakıyorum burada. Ee, hazırlandım dediğim gibi. Birazdan çıkacağım. Ee, dışarıda video çekmeye çok utanıyorum. Yani çok utanıyorum. İnanılmaz utanıyorum. O yüzden de dışarıda video çekeceğimin garantisi yok. Gelince görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben e, resim kursuna tamamen başlamış durumdayım. E, bugün sadece aslında e, malzeme almak için gitmiştim. Çünkü malzemeleri hoca ile beraber seçecektik. E, sonra ben bir anda kendimi resmi çizerken buldum. Yani ben de dedim ki gitmişken biraz durabilir miyim dedim. Durabilirsin dediler. Ben de durdum ve e, geldiğim gibi kendime bir sütlü kahve yaptım. Hemen tabii ki. Şimdi dediğim gibi geldiğim gibi oturdum masaya, üstümü değiştirdim, kahvemi yaptım. Oturdum masaya. Şimdi e, tarih çalışmıştım iki saat boyunca. O tarihin e, sorularını çözeceğim soru bankasından. Yine Ramazan Hoca'nın soru bankası var bende. İşte bu kitap. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Komik bir şekilde. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Yavaş yavaş oraya da e, yoğunlaşmaya çalışıyorum. Orada da benzer içerikler var yine aynı şekilde. Oraya bir tane Reels attım bununla ilgili. Yani merhamet etmiyor bize. Emin ol. Neyse bu soru bankasından çözeceğim şimdi sorularını. Ondan sonra da e, matematikte e, aldım ben o kitabı bu arada. Aa, onu anlatmadım. Bir saniye. Matematikte de e, Mehmet Hoca'nın kitabını almaya karar verdim. Bana bir sürü yorum yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Hepsini tek tek değerlendirdim. Çoğunlukla Mehmet Hoca'yı önermişti. İlyas Hoca'yı da daha sonraki aşamalarda alabilirsin gibi yorumlar geldi. Bir de başka kitaplar da önerildi. Hani hiç bilmediğim hocaların kitapları. O yüzden şimdi önce bunu bitireyim. Ondan sonra diğer kitapların e, şeylerine bakarım. Daha onu almayacağım yani. İkisini birlikte alırım diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki bunu bitirmeden almayayım. Boş yere. Gereksiz yani. İkisini birden çözmeyeceğim için. Öyle şimdi Mehmet Hoca'nın kitabıyla devam ediyorum. Bunun da e, problemlere kadar olan kısmını dediğim gibi diğer kitapla beraber yürütüyorum. Ondan problemler çözüyorum temelini. Bundan da e, temel matematik konularındayım şu an daha. Temel kavramlar mı deniyor? Aynen. Daha baştayım yani. Bu kitabı onunla beraber yani işte bu ayın sonuna doğru falan e, bundaki problemlere gelmiş olmak istiyorum. Yani kitabın yarısına falan gelmiş olmak istiyorum. Diğer kitabı da tamamlamak istiyorum. Öyle ikisini birlikte bir düzen oturtturdum. İyi oluyor. Hem e, pratikliğim artıyor hem de matematik sorusu görmüş oluyorum. Bir de e, Mehmet Hoca'nın en sevdiğim özelliği Benimle aynı hataları yapıyor. Ben şimdi bunu onun sorularına bakmadan, videolarını izlemeden çözüyorum bu sene. Normalde video izliyordum. İlyas Hoca'nı izlemiştim önceki sene. Kendisi ısrarla e, konu anlatım kitabımı alın. Önce onun çözün, sorularını dinleyin. Ondan sonra bunu çözün diyor. Ama ben öyle yapmayacağım. Hocam özür dilerim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Tekrar video izlemek istemiyorum hocam. O yüzden de e, sürekli bunu söylüyor. Bir. İkincisi videolarını da e, ondan önce çözdüğüm için mesela bir soruda işlem hatası yapıp yanlış yapmış oluyorum. Açıyorum. Aynı işlem hatasını yapıyor. Sonra sinirleniyor, başa dönüyor, tekrar çözüyor falan. Yani kendime çok yakın buluyorum kendisine. Çok aynı hataları da yaptığımız için bir de ben bunu e, şikayet eden insanlar var ama çok doğru buluyorum. Sonuçta bu yani bir matematik hocası da olsa o da bir insan yani o da, o da çözerken hata yapabiliyor ve hiçbirini kesmiyorlar. O yüzden bana çok iyi moral ver, veriyor yani bu. Hani o kadar yıldır matematik öğretmenliği yapan biri bile aynı işlem hatasını yapabiliyor. Sen de yapabilirsin. Tamam, daha dikkatli olması, olmalıyım. Ama e, Mehmet Hoca bile yapıyor yani. Hani onun e, o egosundan sıyrılıp bunları göstermesi isterse kestirir videoyu. Baştan çeker yani. Onların elinde ama o bilerek koyduruyor oraları. Bir de mizacı da komik bir adam. O yüzden eğleniyorum onun soru çözümlerinde. Genelde soruları çözüyorum. Aklıma takılan mesela bazı soruları e, mantıktan yapıyorum. Yolunda bilerek yapmıyorum mesela. Mantığıma yatırıp soruyu çözmüş oluyorum. Doğru çıkıyor ama onu da işaretliyorum. Sonra e, hocanın çözümünü de izliyorum ki hani farklı bir yol daha görmüş olayım diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hani yüzde yüz emin olduğum ve e, yolunu da bildiğim, sallıyorum işte e, çözülme mantığından emin olduğum, bildiğim soruları tekrar dinlemiyorum. Yanlış anlamayın. Eğer ki mantıktan çözdüğüm, aslında çözüm yolu o olmayan şekilde çözdüğüm sorular varsa onları e, dinliyorum. Hani doğru yolunu ya da e, farklı bir yolunu daha görmek için. Dediğim gibi şimdi bundan e, ve bundan soru çözüm saatimiz. Merhamet edin lütfen. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Bilmiyorum yani <laughs> sonumuz ne olacak. Şimdi ben bunları çözeceğim. Sonrası Allah kerim valla. E, ders çalışma olayım bitmiştir. Gerçekten bugün pertim çıktı yani. Kronometremizde dört saat kırk iki dakikayı gördük. Ee, bana faydası oldu ama bu bir kıyaslama değildir. Bunu bir kez daha söylüyor ve altını çiziyorum. Bununla bir şeyleri kıyaslamayın çünkü gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım günümü izlemek size keyif vermiştir. Ben e, anılar biriktirdiğim için mutlu ve memnunum.
E, ders çalışma programım da bu aralar iyi gidiyor. İyi çalışıyorum yani. Size bir soru. Ocak ayı biraz geç kaldım bunun için ama Ocak ayında yaptığım programı merak ediyor musunuz? Eğer Ocak ayında yani böyle ay ay yaptığım programları merak ediyorsanız o tarz bir video çekebilirim diye düşünüyorum. Bugün çok yorucuydu benim için. Şimdi yemeğimi yapacağım. Yemek yiyeceğim eşimle ve güzelce dinleneceğim. Yani şu anki isteğim bu. Ee, daha fazla böyle içerik izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Videolarımın izlenme oranları ve yorumlar beni çok memnun ediyor. Sadece ajanda videomu izlemediniz çok. Yani herkes, demek ki kanaldaki herkes ajanda kadını değilmiş, <laughs> ben bunu anladım. O tarz içerikler de e, eklemek istiyorum kanalıma, sevdiğim şeylerin tarzında. Ama o çok büyük bir kitleye hitap etmediği için e, ağırlıklı olarak bu e, ders çalışma vloglarından devam etmeyi planlıyorum. Merak ettiğiniz e, ve önerdiğiniz bir konsept vesaire varsa onu da çekmeye çalışırım. Görüşürüz.